Galatasaray ilk iki senesinde Galatasaray şampiyon yapmış e, ekibin içerisinde olan Erden Timur'u neden gönderdiler? E, işte biliyorlar noktasında, Galatasaray'da bu işi biliyor noktasında davranan bir tane müptezel var. Ya arkadaş, Galatasaray'ın içi cadı kazanı, Galatasaray içi Bizans oyunları. Ee, Ali Koç'a yakın kaynaklar, Ali Koç'a e, yakın insanların e, Erden Timur'un ayağını kaydırdığını hep beraber izledik. Maalesef kusura bakmasın, Erden Timur'u yediler. Yiyenlerin de kim olduğunu, Erden Timur görevden kaçmadı ki. Erden Timur görevden kaçmadı ki. Ama siz işinize geldiği gibi algıları yapacaksınız. İşinize geldiği gibi oradan yol yapmaya çalışacaksınız. Erden Timur yakın zamanda e, Ali Koç